Tekrar merhaba. Üçüncü kısmımızdayız ve hata kaynaklarına devam ediyoruz arkadaşlar. Hata kaynaklarından ilki dedik ölçmeyi yapan kişi, ardından ölçme aracı, üçüncü olarak da ortam. Ortam da bir hata kaynağıdır arkadaşlar. Ortamdan da birçok hata gelebilir. Isının müsait olmaması, ışığın yetersiz olması, çok sesin olması ya da kopya çekmeye uygun olması. Burada dikkat etmemiz gereken şey koşulları sınava giren herkes için eşit ve standart olarak sağlamalıyız. Hatta Türkiye'de bu hata kaynağının o kadar önemli olduğunu biz biliriz ki e, liseye giriş sınavından önce ya da üniversiteye giriş sınavınızdan önce sınav mekanınız, salonunuz belli olduğunda bir gün önce gidip veliler bakardı eskiden. Şimdi bilmiyorum, hatırlamıyorum, yani görmüyorum en azından bakılıyor mu bakılmıyor mu. Ama mutlaka hepiniz ya lise sınavında ya da üniversite sınavında gidip bakmışsınızdır. Sıra sallanıyorsa alırsınız, bir başka sırayla değiştirirsiniz. Acaba ışık geliyor mu? Güneş çok mu geliyor vesaire. Hatta o kadar büyük bir hata kaynağıdır ki bakın bireyin performansını çok belirleyicidir. Ben girdiğim e, sanırım ALES'e bir amfide girmiştim. Aylardan Kasım herkes hasta burnunu çekiyor. Deli gibi bir ses vardı. Zaten aynı anda doksan kişi sınava giriyorsunuz. Herkesin yaprağı çevirme gürültüsü bile bir süre sonra sizin sinirinizi bozabiliyor. Odaklanmanıza engel olabiliyor. Çünkü ben girdiğimde ALES yüz seksen dakikaydı. yüz seksen dakika doksan kişilik bir sınıftasınız. İki gözetmenle birlikte merdivenli bir sınıf. Yani bir başkası lisede sınava giren biri en fazla yirmi beş kişiyle aynı anda sınava giriyor. yirmi beş kişinin e, kağıt hışırtısı, silme sesi vesairesi, sıra çekmesi onu etkilerken siz doksan kişilik bir sınıfta giriyorsunuz. Bu da işin içine hata karıştırıyor. Bizim odaklanmamız onlara göre daha zor olmuştu. Ee, burada ısının yine yeterli olması lazım. Özellikle kışın yapılan sınavlarda fazla da olmaması lazım. Bakın K P S S bu konuda çok sıkıntılı bir sınavdır hala. Temmuz'un ortasında sınav yapıyor. Kastamonu'da girdiyseniz bir sıkıntı yok ama Adana'da aynı sınava girdiğinizi düşünün. Sınav süresi iki saat ve yine doksan kişilik bir ortamda girdiğinizi düşünün. Klima vesaire yokken o bireylerin odaklanması, dikkat toplamasıyla Kastamonu'daki, Karadeniz'deki ya da daha serin bir bölgedeki birinin dikkat toplaması aynı olmayacaktır. Onun için mümkün olduğunca şartlar el verdiğince koşullar herkes için eşit ve standart olmalı. Kopya çekmeye uygun olmamalı. Hatta şunları bile görüyoruz. Üniversite giriş sınavına ilkokulda sınava giren bireyler oluyor ve boyu çok uzun olan özellikle erkekler sırayı kucağına alıp sınav yaptığını ben çok kere gördüm gözetmen olduğumda. Çünkü sıralar çok küçük. İlkokul için dizayn edilmiş ama bireyin boyu bir doksan. E nasıl oturacak? Yani bu çok sıkıntılı bir durum. Bunların dikkate alınması gerekiyor. Artık daha iyi ama Ö S Y M eskiye göre şu son üç dört yılda bunları daha planlı bir şekilde gerçekleştiriliyor.
Ee, son hata kaynağımız da gruptan kaynaklanan hatalar. Yani kendinizi temiz sanmayın. Ölçme yapılan <laughs> bireylerden de hata gelebiliyor arkadaşlar. Ki siz aslında biliyorsunuz en büyük hatanın ne olduğunu: kopya çekmek. Kopya çekmek büyük bir hata, evet, ama bunu biz nerede aldık? Ortamda ele aldık. Yani siz ortamı ve koşulları buna göre ayarlarsanız bireyler kopya çekemez. Motivasyon çok önemli. Motive olmalısınız ve e, derste göstermiştim birçok grupta kaygı. Bir tık da kaygı duymalısınız. Çünkü kaygının hiç olmadığı durumlarda motivasyon da olmuyor ne yazık ki. Bireyler motive olsun diye biz zaten ilk soruları sınavın en kolay soruları şeklinde dizayn ederiz. Bakın hangi sınava girerseniz girin, zeka testlerinde bile ilk üç beş soru çok kolaydır. Bu sizin yapabiliyor olduğunuzu gösterir size. Yani sınavların hepsinin ilk on sorusu artık soru sayısına bağlı olarak değişir. Herkesin yapabileceği cinste, nitelikte, kolaylıkta sorular olur. Ardından stres bireyleri etkileyebilir, dikkat dağınıklığı etkileyebilir, uykusuzluk etkileyebilir. Bunların da önüne geçirmemiz çok mümkün değil şeyler açıkçası. Sadece bireylerin motivasyonunu sağlayabiliriz. Güler yüzlü bir sınıf ortamı, sınav ortamı sağlayabiliriz. Grubun homojen ve heterojen olmasına girmeyeceğim. Ayrıntılı ve detay bir bilgi. Şimdi hata kaynaklarını söyledim. Hata kaynağı hatanın nereden geldiğini gösterir. Her kaynaktan farklı hata gelebilir. Yani gelen karışan hataların her biri aynı değil. Bazılarına biz sabit hata diyoruz. Sabit hata arkadaşlar bir ölçmeden diğerine değişmeyen hatadır. Mesela sınav yaptınız ve puanları çok düşük buldunuz. Dediniz ki ben en iyisi herkesin puanına bir on puan ekleyeyim dediyseniz eğer. Bakın kim olursa olsun Ayşe, Mehmet, Fatma, Zehra fark etmiyor. Herkese on puan eklediniz. İşte biz buna sabit hata diyoruz. Ya da aynı şekilde herkesin süreyi az verdiniz ve e, herkes son beş soruyu göremedi. Daha doğrusu hiç kimse son beş soruyu göremedi. İşte bu da bir hata kaynağıdır arkadaşlar. Kısacası herkese aynı miktarda on puan, beş puan ve aynı yönde pozitif ya da negatif yansıyan hatalara biz sabit hata diyoruz. Kolay bir hata türü, sadece geçerliği etkiler, güvenirliği etkilemez arkadaşlar. Peki sistematik hata nedir? Adı üstünde hata bir sisteme bağlı olarak değişir. Yani bu sistem ölçülen büyüklük olabilir.
Ardından ölçme yapan kişiye bağlı olarak değişebilir. Miktarı da yönü de değişen hatalardır. Burada miktar daha çok değişir yönden ziyade. Diğer adı yanlılıktır sistematik hatanın. Doğrudan geçerliği etkiler. Mesela yazısı güzel diye bir çocuğa daha fazla puan verirseniz. Bakın sistem ne? Yazısının güzel olması. Ya da cinsiyete göre okurken erkeklerin kağıtlarına daha fazla puan verirseniz ya da kadınların kağıtlarına. Bu ALES örneğini size geçerlikte vermiştim. Hmm, ALES'te bir lig fikstürü sorusu soruluyor demiştim. Bakın o tamamen bir sistematik hatadır. Kimler daha avantajlı? Erkekler daha avantajlı. Ya da şöyle düşünün. Her elli kiloda bir kilo fazla ölçen bir tartı düşünün. elli kilo bireyi elli bir kilo olarak gösterecek. Bakın kırk dokuzu hatasız ölçecek. Hatanın miktarı değişiyor. Çünkü elli değil. kırk dokuzda hata sıfır. ellide hata bir. yüze geldiğinde ise hata iki. Yani yüz kiloluk bireyi yüz iki kilo, yüz elli kiloluk bireyi yüz elli üç kilo, iki yüz kiloluk bireyi de iki yüz dört kilo olarak. Ölçülen büyüklük değiştikçe hata miktarı da büyüdü. Sabit hatada böyle değildi. Bakın sabit hatada kim olursa olsun aynı miktarda aynı yöndeydi. Burada ölçülen özellik büyüdükçe değişir. Nitelik de büyüdükçe değişir arkadaşlar. Yani hata belli bir sisteme göre gider. Doğrudan geçerliği etkiler bakın. Güvenirliği etkilemez. Son hata, benim güvenirlikle incelemeye aldığım hata ise tesadüfi hatadır. Bir diğer adı da random hatadır. Seçkisiz hata. İşte bu en tehlikeli hata arkadaşlar. Bilmiyoruz çünkü. Neyi bilmiyoruz? Nereden geldi bilmiyoruz. Gelişi güzel bir şekilde karışıyor. Yani kaynağını bilmiyorum. Yönü pozitif mi etkiledi, negatif mi etkiledi? Miktarı on puan mı, beş puan mı, yirmi puan mı, yirmi beş puan mı? Hiçbirini bilmiyorum. O yüzden güvenirlikte bizim incelediğimiz hata türü tamamen tesadüfi hatadır. Biz tesadüfi hataları kestirmeye çalışıyoruz ve güvenirlik doğrudan tesadüfi hatadan etkilenir. Sadece dedim burada ama sorularda böyle çıkıyor. Ama aslında güvenirlik sistematik hatadan da etkilenir. Neden etkilenir derseniz şöyle bir şey söyleyeceğim dersin sonunda. Geçerliği etkileyen her şey güvenirliği de negatif etkiler. O yüzden geçerlilik düşüyorsa aslında güvenirlik de düşüyor. Yani dolaylı yönden sistematik hatadan da etkilenir. Ama doğrudan tesadüfi hatadan etkilenir. Kontrol etmesi, düzeltilmesi çok daha zor. Mesela diyelim ki e, sınav sırasında sizin dikkatiniz dağıldı. O sırada bir hareketlenme oldu. Bir seçeneği görmediniz, gittiniz C şıkkını işaretlediniz. İşte bu bir tesadüfi hata. Ya da Yanınıza çok zeki biri oturdu, vizede çok başarılı biri oturdu. beş soruyu ondan gördünüz çoktan seçmeli bir sınavda. yirmi puan fazla aldınız. Ya da tam tersi, öndekinin kağıdından emin olmadığınız bir soruya baktınız. Siz C işaretlemiştiniz, o B işaretlemiş. Çevirdiniz, B'yi işaretlediniz ama sizinki doğruymuş. İşte bakın ne oldu? Negatif karıştı. yirmi puan fazla alırken pozitif karışmıştı. Birinde bir soru baktınız, birinde beş soru baktınız. Ya da bunun arkasına çok sığınır genelde merkezi sınavlarda başarısız olurlar. Kaydırma yaptınız. Nereden itibaren ne kadar kaydırdığınızı bilmiyoruz. Yani tamamen tesadüfi, en zor hatadır arkadaşlar. Şimdi tekrarlayalım. Hata türü de üçe ayrılır dedik. Sabit hata, sistematik hata ve tesadüfi hata. Bu videoyu bitirmeden bir de güvenirliğin tanımlarını vereceğim. Güvenirlik demek artık bakın hatasızlık demek. Güvenirlik eşittir hatasızlık yazın lütfen. Hatasız olması mümkün değil. O yüzden güvenirlik bir çıkamaz. Bakın tekrar söylüyorum. Güvenirlik bir olamaz. Yani hatanın sıfır olması çok çok zor bir şey eğitsel ölçmeler için. Çünkü gerçek değeri gözleyemiyorum. Soyut nitelikler, dolaylı ölçmeler yapıyorum. bire ne kadar yakınsa o kadar güvenilirdir bir güvenirlik katsayısı ve şunu da yazın. Güvenirlik için sınır değer nokta yetmiştir. Birazdan yöntemlerden bahsedeceğim. Hangi yöntemle hesaplamış olursanız olun nokta yetmişin üstünde değerler elde etmenizi bekleriz. Aksi düşük güvenirliktir arkadaşlar. Şimdi paralel testler arasındaki korelasyon güvenirliği verir. Güvenirliğin tanımı bu. Paralel testi birazdan anlatacağım. Ama genel olarak şunlara bakın. Birbiri ardına yaptığım ölçmeler. Yani size vizeyi geldim, bir bugün yaptım, bir de bir hafta sonra yaptım. Bugün yetmiş alan bireyin bir hafta sonra altmış beş ya da yetmiş beş alması normaldir. Ama otuz alıyorsa demek ki bir hata karışmış. İşte birbiri ardına yaptığım ölçmelerden benzer sonuçlar elde etmektir. Yine maddelerin homojenliği, iç tutarlılık eşittir homojenlik yazın lütfen not alıyorsanız. Maddelerin homojen olması, yani maddelerin birbirine benzer olması. Kısacası matematik testindekilerin hepsinin matematik ölçmesi, hiçbir şekilde genel kültür, okuma becerisi içermemesi gibi düşünün. Ya da ölçme testindeki tüm maddelerin ölçmeye yönelik olması güvenirliğin göstergelerinden biri. Bir diğeri duyarlılıktır arkadaşlar. Bu da soru sayısının artmasıyla ilgilidir. Daha önce de konuştuk bunu. on soruluk bir test mi sizi daha iyi yoklar? elli soruluk mu, yirmi soruluk mu? Tabii ki soru sayısı arttıkça daha duyarlı ölçme aracı ve sizin gerçek performansınız daha fazla ortaya çıkar. Son olarak da kararlılık dedik. Aslında biraz önce yukarıda şöyle söylediğim şey, benzer koşullar altında ölçmelerden benzer sonuçlar elde etmek. Yani güvenirliği ben üç anlamda inceleyeceğim. Bir, iç tutarlılık, maddelerin birbirine benzemesi yani homojen olması, aynı şeyi ölçmesi.
İki, duyarlılık, madde sayısının artması. Bakın bunu kapsam geçerli için söylemiştim. Yine söylüyorum. Madde sayısı arttıkça güvenirlik artar. Aynı şekilde geçerlilik de artar. Çünkü ölçme aracının duyarlılığı artar. Çünkü ölçtüğünüz içeriği daha iyi örneklersiniz. Son olarak da benzer son koşullar altında ölçmelerden benzer sonuçlar elde ediyorsanız bu da kararlılıktır. Ama hepsi bir araya gelip oluşturdukları genel tanımsa güvenirliğin hatalardan arınık olması. Ne kadar az hata o kadar çok güvenirlik. Ne kadar çok hata o kadar düşük güvenirlik. Güvenirlik sayısı maksimum bir, minimum sıfırdır. Bakın geçerlik eksiye de gider ama güvenirlik gitmez çünkü bir korelasyon katsayısı. Korelasyon eksiye gidiyor muydu bir hatırlayın. Gitmiyor. Sadece negatif korelasyon diyebiliyoruz ama güvenirlik aynı zamanda karelere dayandığı için formül olarak eksiye gitmez. Siz öyle düşünün. Sıfırda biter. Sıfır demek tamamen elde ettiğiniz sonuç hata demek. Bir demek tamamen gerçek demek. İkisinde genelde olmaz. Biz nokta yetmişin üstündeki sonuçları kabul ederiz. Yani yüksek güvenirlik olarak kabul ederiz. Şimdi güvenirlik belirleme yöntemlerine gelmeden önce de son partımızı çekmek üzere kaydı durduralım.